Paraajansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en bilinen teknoloji şirketlerinden biri olan Meta'nın hikayesinden bahsedeceğiz. Bir üniversite odasında başlayan bu yolculuk bugün milyarlarca insanın hayatına dokunuyor. Gelin hikayenin en başından başlayalım. Yıl iki bin dört. Harvard Üniversitesi'nde okuyan Mark Zuckerberg ve arkadaşları öğrencilerin birbirini tanımasını kolaylaştıracak bir site kurdu. O dönemde sitenin adı The Facebook idi. Siteye yalnızca Harvard e-postasına sahip öğrenciler üye olabiliyordu. Bu fikir kısa sürede üniversite içinde popüler hale geldi. Birkaç ay içerisinde sistem diğer üniversitelere de açıldı. Kullanıcı sayısı hızla artan şirket iki bin beş yılında adını Facebook olarak değiştirdi. Artık tüm dünya bu ismi konuşuyordu. iki bin altı yılında büyük adım geldi. Facebook, on üç yaşından büyük olan herkesin siteye üye olmasına izin verdi. Bu hamle siteyi küresel ölçekte patlatan hamle oldu. iki bin yedi yılında haber akışı ve beğeni butonu gibi yenilikler geldi. Bu özellikler kullanıcıların sitede daha fazla vakit geçirmesini sağladı. Aynı yıl reklamcılık sistemleri güçlendi. Böylece Facebook büyük bir gelir kapısını aralamış oldu. iki bin on iki yılında şirket Instagram'ı bir milyar dolara satın aldı. Bu mobil fotoğraf paylaşım trendinde elinde tutmasını sağladı. Şirket iki bin on dört yılında WhatsApp'ı on dokuz milyar dolara satın aldı. Bu da ona mesajlaşma alanında büyük bir güç kazandırdı. iki bin yirmi bir yılında Mark Zuckerberg şirketin adını Meta Platforms olarak değiştirdiğini açıkladı. Bu Metaverse vizyonunun resmi bir başlangıcıydı. Meta bugün milyarlarca kullanıcıya sahip. Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger her ay aktif olarak kullanılıyor. Şirketin ana gelir kaynağı ise reklamlar. iki bin yirmi üç yılında reklam gelirleri şirketin gelirlerinin neredeyse yüzde doksan dokuzunu kaplıyordu. iki bin yirmi dört yılında şirketin gelirleri tam yüz altmış beş milyar dolara yükseldi. Bu önceki yıla göre yüzde yirmi iki artış demekti. Net gelir ise kırk altı nokta yedi milyar dolara yükseldi. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde gelir kırk yedi buçuk milyar dolar oldu. Yıllık bazda ise yine yüzde yirmi ikilik bir artış yakalandı. İkinci çeyrekteki net karı ise on sekiz nokta üç milyar dolara yükseldi. Bu rakamlar teknoloji devleri arasında en yüksek rakamlardan biri. Borsa ise bu rakamları ödüllendirdi. Finansal raporların açıklanmasından sonra Meta hisseleri yüzde on birden fazla yükseldi. iki bin yirmi beş yılında şirketin sermaye harcamalarının altmış altı ile yetmiş iki milyar dolar arasında olacağı tahmin ediliyor. Bu yatırımların büyük bir kısmı Metaverse ve yapay zeka harcamalarına gidiyor. Meta'nın hikayesi sadece başarılarla dolu değil. Şirket yıllar içerisinde pek çok zorlukla karşılaştı. Bunlardan ilki rekabetti. Şirket TikTok, YouTube, Snapchat gibi platformlarla yarış içerisindeydi. Meta bu rekabette geri kalmamak için Reels gibi özellikler geliştirdi. Şirketin karşılaştığı bir diğer zorluk veri gizliliği ve güvenlik sorunlarıydı. iki bin on sekiz yılındaki Cambridge Analytica skandalı milyonlarca kullanıcının verilerinin izinsiz kullanıldığını ortaya çıkardı. Bu olay şirkette hem itibar hem de hukuki açıdan büyük bir kriz yarattı.
Üçüncü zorluk ise düzenleyici baskılardı. Avrupa Birliği'ndeki veri koruma yasaları, A B D'deki tekel soruşturmaları şirketi büyük bir baskı altına aldı. Dördüncü zorluk ise Metaverse yatırımlarının belirsizliğiydi. Meta, sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik projelerine oldukça büyük yatırımlar yapıyor. Ancak henüz bu yatırımların mali karşılığı tam olarak alınabilmiş değil. Bazı yatırımcılar bu yatırımların uzun vadede karlı olup olmayacağını sorguluyor. Gelecek planlarına baktığımızda Meta'nın stratejisi üç ana eksende ilerliyor. Birincisi, sosyal medya platformlarını güçlü tutmak. Facebook ve Instagram'a düzenli olarak yeni özellikler ekleniyor. Reels, Stories ve mesajlaşma özellikleri de bunların bir parçası. İkincisi, reklam teknolojilerini geliştirmek. Yapay zeka sayesinde reklam hedeflemesi daha isabetli hale geliyor. Bu hem reklam verenlerin hem de Meta'nın gelirlerini oldukça artırıyor. Üçüncüsü, Metaverse ekosistemini büyütmek. Horizon Worlds ve artırılmış gerçeklik projeleri bu vizyonun bir parçası. Amaç, internetin bir sonraki evresinde lider konumunda olmak. iki bin dört yılında bir öğrenci projesi olarak başlayan bu hikaye bugün dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri haline geldi. Meta büyük gelirler elde ediyor ve yeni teknolojiler geliştirmeye devam ediyor. Ancak karşısında güçlü rakipler, hukuki engeller var. Başarısının devam edip etmeyeceğini ise zaman gösterecek. Peki sizce Meta'nın geleceği yapay zekada mı yoksa Metaverse'te mi olacak? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.